Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem o resim yaparken ki açılan pencere nasıl yapılır hem de ibisPaint'te nasıl animasyon yapılır onu öğreteceğim. İlk öncelikle her şeyi tek tek göstermeye çalışacağım. Şuradaki artıya basıyoruz. Yani yeni şeyinde. Sonra biraz alta iniyoruz. Burada animasyon yazan bir yer var. Görüyorsunuz zaten. Orada ben genelde en baştakini kullanıyorum. Basıyoruz. Buradan saniyedeki kare sayısını falan ayarlayabilirsiniz. Ben genelde otuzu veya sekizi yediyi falan kullanıyorum. Şimdi de arkadaşlar şu pencere nasıl yapılır onu bir göstereyim. Şimdilik penceremi kapattım ki baştan gösterebileyim. Şuradaki şeye basıyoruz buraya. Sonra referans pen- penceresi diyor ya, oraya basıyoruz ve oluyor yani. Buradan e, şuraya basarak ekstra şu üç noktaya basıp referans ekle diyerek yeni resimlerde ekleyebilirsiniz buraya. Yani farklı resimlerde ekleyebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi ufak bir animasyon yaparak nasıl yapıldığını kısaca göstereceğim. Örneğin hangi resmi kullansam, en basitinden bir göz kırpma animasyonuyla göstereceğim size nasıl yapıldığını. Bu kadar ayrıntılı gösteriyorum ki aklınızda soru kalmasın. Örneğin şu resmi aldım. Evet, aldık şu şekilde. Yerleştiriyorum güzelce resmi. Evet, yerleştirdikten sonra <clears throat> bu şekilde sihirli değnek alıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra şurada basıyorum. Bu şekilde. Şöyle şu şeyi de almayı unutmayın, göz kırpma animasyonunda falan. Ee, neydi onun adı? Göz kapağını da almayı unutmayın. Bu şekilde güzelce boyuyorum. Böyle. Bak. Her şeyi biraz fazla ayrıntılı gösteriyorum. Yani sıkıcıysa, yani sıkılıyorsanız iki x'te izleyebilirsiniz. Yani.
<laughs> Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Boyuyorum, görüyorsunuz. Evet. Sonra dönüştürmeye basıyoruz. Şurada var ya dönüştürme diye bir yer. Ay. Bastıktan sonra dönüştürmeyi biraz aşağıya indiriyorum. Biraz aşağı indirdikten sonra şurada bir kare var ya, oraya basıyoruz. Ve seçim alanını kaldıra basıyoruz. Ardından ten rengini, ay ten rengini alıyorum. Ve bu şekilde boyuyorum boşta kalan yere. Kolayca animasyonu yapabilelim. Hiç beyazlık kalmamasına dikkat ediyoruz. Yani beyazlık kalsa bir şey olur ama çok büyük kalmasın mümkünse. Evet. Bu şekilde böyle böyle burada çoğalt diyoruz katmanı. Sonrasında yine aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Yine çoğalt diyoruz. Böyle böyle göz kırpma animasyonunu yapabilirsiniz veya farklı animasyonlar için. Örneğin diyorsunuz ki hayır, ben göz kırpma istemiyorum. Ben karakterimi konuşturacağım. Onun için de şöyle kementi alıyoruz. Karakterin ağzının etrafından şu şekilde geçiriyoruz. Sonrasında yine şu en üstteki seçim katmanından bu şekilde boyayacağız çeneyi. Buruna gelmediği sürece sıkıntı yok yani, şu çenenin buralarının falan büyüklüğü. Sıkıntı değil buruna gelmediği sürece. Ama çok büyük de olmasın bence. Çok büyük de olmaması gerekiyor. Bu şekilde boyuyorum işte böyle dikkatlice. <clears throat> Bu arada sesim kötü geliyorsa özür dilerim yani. Sesim biraz kötü bugün. Az önce dondurma yedim. Sanırım hasta olacağım. O yüzden. Hoppa. Boyuyorum. Evet. Boyamayı bitirdim. Kö- e, taşan yerleri silgiyle siliyoruz. Evet, sildik. Sonrasında yine dönüştürmeden biraz alçaltacağım dönüştürmeden. Dikkat edin çok fazla sağa sola kaymasın siz dönüştürme yaparken. Yaptım. Şimdi yine seçim alanını kaldıracağız. Ve yine şu şekilde boyuyorum burayı.
Burada biraz daha fazla. Burada ne yapacağız göstereceğim az sonra. Muhtemelen çünkü sizde de bu şekilde olacaktır çene. <laughs> Böyle alıyorum. Bu şekilde çizerek kurtulacağım yani. Yapamadığımız yerleri de bu şekilde boyuyoruz. Ve em, bu şekilde ağzını yapacağız şimdi. Ağzı dikkatlice şey yapıyoruz. İşte hallediyoruz. Böyle. Nasıl yapılıyordu be ağız? Ağız yapmayı unuttum galiba. Böyle diş yapıyorum. Şu anda özensiz çizeceğim hatta. Zaten gerek yok özenmeye. Böyle diş, dil falan filan. Boyarsınız siz. Ben boyamayacağım şimdilik. Bir de bu sefer e, artı ekle diyoruz yine. Katman ekleyeceğiz. Burada. Evet. Başardık. Durun. Şu animasyon şeyini biraz azaltayım. Bir saniye. Oğlum çok hızlı, bir saniye. Bir şey deneyeceğim be. Evet. Yani işte dediğim gibi anladınız ne demek istediğim. Böyle çeneyi kement içine alıp çoğaltıyorsunuz. Ağız da küçülmüş. E, no, sonrasında normal şey yapacağınızdaysa ağzı normal boyuna getiriyorsunuz işte. Öyle bir şey. Umarım yardımcı olabilmişimdir yani. Yardımcı olabildiysem çok mutlu olurum. O zaman bay bay, öptüm.